İDO T V'de İstanbul Trends başlıyor. Türkiye'mizin en genç illerinden biri. İstanbul'a en yakın turizm merkezi. Termaliyle, doğasıyla bir cennet. Güzel Yalova'dayız bugün. Yalova'yı sizler için geziyoruz, dolaşıyoruz. İlk durağımız Yürüyen Köşk.
Atatürk bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bir çınar ağacı görüyor ve bu çınar ağacının dibinde, e, dinlenmek istiyor. Karaya çıkıp çınar ağacının dibinde dinlendikten sonra burada bir köşk yapılmasını öneriyor. Köşk yapıldıktan sonra bir süre sonra ağacın dallarının Yürüyen Köşk adı altındaki köşkün çatısına vurduğu görülüyor. E, dalın kesilmesi yönünde Atatürk'e bilgi veriliyor. Atatürk de dal kesileceğine köşkü yıkın ya da yürütün diyor. Ki bir dalı kesmemek uğruna bir köşk yürütülüyor.
Burası da Yalova'nın meşhur Kağıt Müzesi. Kağıt Müzesi ile ilgili detaylı bilgiler alıyoruz.
Bizim ürettiğimiz kağıt bin yedi yüzlü yılların tekniği ve teknolojisiyle üretiyoruz. Herhangi bir kimyasal kullanmıyoruz. Herhangi bir ağartma işlemi yapmıyoruz. Eski çağlarda nasıl üretiliyorsa biz de bugün de o şekilde üretiyoruz.
Yalova yemyeşil, Yalova capcanlı. Burada çiçekten halı bile yapmışlar, bakar mısınız? Edirne'de harika bir lezzet, badem ezmesi. bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulduğundan beri badem ezmesi, bademli kurabiye, duble fıstıklı lokum, çikolata kaplı ürünler, tahin helvası çeşitleriyle Edirnelilere ve Edirne'ye gelen misafirlere harika bir lezzet sunuyor Keçecizade. İstanbul Nişantaşı Vali Konağı Caddesi'nde de şubesi var. Edirne'ye gelenler en güzel hediyeliği Keçecizade'nin eşsiz badem ezmesiyle verebiliyor sevdiklerine. Keçecizade, Edirne'nin tadı, badem ezmesinin adı.